Kolomb takası ne demektir? Bu kavram ilk defa Amerikalı tarihçi Alfred Crosby tarafından bin dokuz yüz yetmiş iki yılında The Columbian Exchange isimli kitapta ortaya atılmış bir terimdir. Cenevizli kaptan ve kaşif olan Kristof Kolomb'un Amerika kıtasına ayak basmasıyla eski dünya ile yeni dünya arasında başlayan değiş tokuşu anlatmak için kullanılan bir kavramdır. Yeni kıtanın keşfiyle hepimizin Amerika kıtasından geldiğini duyduğu domates, patates gibi sadece sebze ve meyvelerden ibaret olmayan bir değişim yaşanmıştır. Söz konusu değişimle binlerce yıllık bir birikimin iki kıta arasında paylaşılması olayı başlamıştır. İşte Kolomb takasıyla bahsedilmek istenen sadece ticari anlamda takas değil, aynı zamanda eski dünya ile yeni dünya arasındaki hastalık, hayvan, bitki, kültürel ve teknolojik değiş tokuşlardır. Kısacası Amerika kıtasının keşfiyle Amerika'dan neler alındı, Amerika'ya neler verildi? Bunlara bakacağız. Özellikle Amerika kıtasında ölümlere neden olan hastalık takasıyla başlayalım. bin dört yüz doksan iki yılından önce yerli Amerikalılarda Avrasya ve Afrika'nın çoğunu uzun süredir rahatsız eden bulaşıcı hastalıklardan kızamık, grip, kabakulak, tifüs, boğmaca ve çiçek hastalığının hiçbiri yoktu. bin dört yüz doksan ikiden sonra Avrupa ile etkileşimin başlamasıyla bu enfeksiyonlar Amerika kıtasında salgın hastalıklar olarak baş gösterdi. Kitlesel olarak yerli halka uygulanan şiddet dahil fiziksel ve psikolojik stres de hastalıkların etkilerini arttırdı. Örneğin bu etkinin en şiddetli olduğu Karayipler'de bin altı yüz yılına kadar çoğu adadaki Kızılderili nüfusu yüzde doksan dokuz oranında azaldı. Yani Amerika kıtasında yoğun bir yerli nüfus azalması yaşandı. Hastalıklar yerli halk ile Avrupalılar arasındaki savaşların seyrini de etkilemiştir. Cajamarca Savaşı'nda İspanyollar yüz altmış sekiz askerle seksen bin kişilik İnka ordusunu İnkaların içinde yayılan hastalıklar nedeniyle yenmiştir. Yeni kıta ile hayvan takaslarına baktığımızda Kolomb takasının hayvan unsuru biraz daha tek taraflıydı. Çünkü eski kıtadan yeni kıtaya aktarılan hayvan sayısı daha fazladır. Atlar, domuzlar, sığırlar, keçiler, koyunlar ve diğer birçok tür Amerika'daki ekolojik koşullara kolayca adapte oldu. Yeni hayvanlar sayesinde yerli Amerikalılar yeni deri, yün ve hayvansal protein kaynaklarına ulaşabildiler. Özellikle atlar ve öküzler yeni bir taşıma aracı oldu. Bunlar aynı zamanda tarım açısından Amerika'da çiftçilik faaliyetlerine de hız kazandırdı.
Teknolojik olarak da o döneme kadar Amerika'da kullanılmayan tekerlekli araçlarla ulaşım olanaklarının gelişmesine katkıda bulundu. Takasın en çok kullanıldığı alan ise bitkiler açısından oldu. Amerikalı çiftçilerin topraklarından dünyaya sunulan bitkiler arasında mısır, patates, manyok gibi temel gıdaların yanı sıra domates, yer fıstığı, balkabağı, kabak, ananas ve acı biber gibi diğer gıda mahsulleri de vardır. Avrupa'dan Amerika'ya ise buğday, pirinç, çavdar ve arpa gibi gıda mahsulleri tanıtıldı ve Amerika'da da bu ürünler yetiştirilmeye başlandı. Amerika'ya getirilen Afrika mahsulleri arasında karpuz, kahve ve bamya da vardır. Amerika sofralarına Avrasya'nın katkıları arasında muz, portakal, limon, turunçgiller ve üzüm gibi meyveler de vardır. Maalesef insanoğlunun en belalı uyuşturucularından biri olan tütün Amerika kıtasından gelmiştir. Ne yazık ki tütün bu zamana kadar Asya, Avrupa ve Afrika'da muhtemelen Amerika'da yeni hastalıklardan dolayı ölen yerlilerden çok daha fazla insanı öldürmüştür. İşte dünyanın adaleti de böyledir. Hoşça kalın.